Herkese iki bin yirmi üç yılının ilk gününden merhaba. Ee, istiyorum ki iki bin yirmi üç yılı bundan önceki yıllara göre daha adaletli bir yıl olsun. Ancak ne yazık ki, e, Türkiye'de her geçen gün yeni bir hukuksuzluğa alet olunan, siyasi bir dava sonucunda verilen bir kararı, e, kamuoyunda tartışır ve görür haldeyiz. E, aslında bu ülkede çok fazla, e, hukuk cinayeti işlendi. Çok sayıda kumpas davaları açıldı. İnsanlar çok sayıda bedel ödedi. Ancak yine de ne yazık ki, e, var olan iktidar döneminde yaşanan bu kadar olaya rağmen iktidarın, e, yargı konusunda, yargının siyasete bulaşmasının önüne geçmek konusunda adımlar atmadığı, hatta tam tersi yargıyı kendine göre dizayn etmeye çalıştığı bir sürecin içerisindeyiz. E, o yüzden de bu iki bin yirmi üç yılının ilk gününde, e, İmamoğlu davasının, e, önemli başka bir siyasi dava olduğunu değerlendiriyorum. Tam da bu sebeple, e, İmamoğlu davasını ele almak gerektiğini ve öğrenmek gerektiğini düşünüyorum. Sadece öğrenmekle kalmayıp aynı zamanda davayı yakından da takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü İmamoğlu davasında bizim anayasal hakkımız olan seçme hakkımızın da yargı araç kılınarak elimizden alındığı bir süreç ile karşı karşıya olduğumuzu ve iktidarın çok uzun zamandır, e, kazanamadığı belediyeleri, e, bu şekilde yargıyı araç kılarak elde etme, kazanmak gibi bir, e, yola saptığını ve bu yolun, e, demokrasimiz adına, hepimiz adına, Türkiye adına da oldukça tehlikeli bir süreç olduğunu değerlendiriyorum. Bu yüzden de herkesin bu davayı yakından takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bilindiği üzere iki bin on dokuz seçimlerinde, yerel seçimlerinde İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday oldu ve, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandı. Ancak, e, Yüksek Seçim Kurulu kararıyla, haksız ve hukuksuz bir karar ile, e, İstanbul'un yerel seçimlerinin tekrar yenilenmesi kararı alındı ve sandığa atılan dört oydan bir tanesi geçersiz sayılarak tekrar belediye seçimleri yapıldı. Fakat, e, Türkiye'nin şöyle bir, e, gerçeği var. Haksızlık karşısında haksıza uğrayan kişinin, e, geç de olsa, e, yanında duran ve, e, geç de olsa neredeyse çoğu insanın bunu anladığı, algıladığı ve bu haksızlığa dur dediği bir, e, Türk milletiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu davada da, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazanan İmamoğlu'nun hakkının yendiğini herkes gördüğü için İmamoğlu ikinci seçimlerde daha yüksek oyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Hepimizin oylarıyla. Sonrasında iktidar partisi seçimle kazanamadığı, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yargıya araç kılarak kazanmayı hedefe koymuştu. Bu sebeple de, e, hem, e, müfettişler göndererek, yani iktidar partisine AK Parti üye müfettişi göndererek, hem de e, Yüksek Seçim Kurulu'na söylenmediği halde bir ahmak davası olarak basında yer alan e, Süleyman Soylu'nun e, İmamoğlu'na ahmak demesi sonucunda İmamoğlu'nun da aynı e, kelimeyle cevap vermesi, ahmak demesi sonucunda aslında T C K yüz yirmi dokuz maddesi kapsamında karşılıklı hakaret oluşup e, her iki kişi hakkında da hiçbir ceza verilmesi gerekmiyorken e, yüksek sanki bu ahmak sözü Yüksek Seçim Kurulu'na söylenmişçesine İmamoğlu hakkında dava açıldı ve bu davada İmamoğlu'na hapis cezası verildi. iki yıl yedi ay olmak üzere hapis cezası verildi. Ve bu hapis cezası normal bir yargılama sürecinden farklı olarak paraya çevrilmedi. Gerekçeli kararda neden paraya çevrilmediği noktasında yeterli bir gerekçe yazılmadı. İyi hal indirimi uygulanmadı. Biliyorsunuz ne davalarda iyi hal indirimi uygulanıyor. Yani taciz, tecavüz, çocuk cinayetleri, basında çok sayıda tartışıyoruz bunları. Asıl uygulanmaması gereken davalarda iyi hal indirimi uygulanırken İmamoğlu için iyi hal indirimi uygulanmıyor. Ve normalde iyi hal indiriminin uygulanması neye bağlıdır? Yargılama sırasında kişinin e, heyete karşı yapmış olduğu haksız, e, saygısız bir eylem olması gerekir. Fakat İmamoğlu davalara dahi katılmadığı halde bu indirim uygulanmadı. Yine Yargıtay'ın içtihadı var bir tane ahmak sözüyle ilgili, böyle ahmak, ahmaklık olmaz şeklindeki cümle için diyor ki bu cümle eleştiri sınırları içerisindedir diyor. Yargıtay'ın bu içtihadına aykırı bir şekilde ahmak hakaret olarak sayıldı. Ve böyle bir e, normalin dışında bir yargılamayla İmamoğlu'na ceza verildi ve bu cezayı ayrıca siyasi yasaklı hale getirilmesi de istendi. Tabii hakimlerin coğrafi teminatı olmadığı için bu ülkede e, İmamoğlu davasının ilk hakimi olan Hüseyin e, Zengin'in iddiaya göre bu davayı e, İmamoğlu aleyhine sonuçlandırması için baskı gördü ve bu baskıya karşı çıktığı için de Samsun'a gönderildi. Bu konuda H S K'dan soruşturma açılmasını talep ettiği, ancak ne yazık ki H S K'nın hiçbir şey yapmadığını ve yine e, o dönemde Anadolu Adliyesi Başsavcının İmamoğlu'na ceza verilirse, yani sen ceza ver, e, biz İstinaf Mahkemesi'ni çözdük, Yargıtay sürecini de çözmek için çalışıyoruz. Dolayısıyla sen ceza verirsen e, hiçbir şekilde seninle ilgili herhangi bir e, konu gündeme gelmez dediklerini Hüseyin Zengin'e söylediği iddia ediliyor. Fakat ne yazık ki bu konuda da H S K üyeleri sessiz. E, bu haberleri yapan Barış Terkoğlu'nun haberleridir bunlar. Bu haberleri yapanlarla ilgili onları tekzip eden, haberleri tekzip eden herhangi bir şey yapılmadı. Yani haberlerin doğru olmadığına yönelik bir iddiaları da yok. Burada resmen üç maymun oynuyorlar. Yani bu iddialar çok ciddi iddialar olmasına rağmen herkes üç maymun oynuyor.
Böyle bir yargılama, tırnak içinde yargılama süreciyle aslında İmamoğlu'nun siyasi yasaklı hale getirilmesi isteniyor. Yargıtay içtihatlarına dediğim gibi aykırı olarak. Ankara'da hakimler var mı? Yargıtay'da göreceğiz. Ben yani istinaftan ne yazık ki hele de bu cümleleri duyduktan sonra istinaftan da bir an önce böyle karar verileceğini ve Yargıtay'a gönderileceğini düşünüyorum. Çünkü ne yazık ki iktidar partisi çok fazla sayıda belediyeye, kaybettiği belediyeleri yargı eliyle işte kayyum atayarak, sonrasında İstanbul Belediye Meclisleri tarafından, belediye meclisleri de çoğunlukta iktidardaysa onlar tarafından seçilen iktidara yakın isimlerle ya da doğrudan kayyum atamasıyla bir ele geçirme yöntemini uzun zamandır belirlediğini görüyoruz. Fakat bunun dediğim gibi önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim seçme hakkımız aslında elimizden alınıyor. Yani ve şunu da düşünün. Bugüne kadar e, muhalefet hakkında, yani tüm muhalif partilerin hepsini sayabiliriz buna neredeyse. Çok sayıda iddia ortaya atılıyor, çok sayıda soruşturmalar açılıyor, çok sayıda muhalif insan yargılanıyor, gazeteciler keza öyle. Fakat tek bir iktidar partisine üye bir siyasetçi, gazeteci hakkında bugüne kadar açılmış hiçbir dava gördünüz mü? Yani yirmi yıldır iktidardalar. Mesela FETÖ, FETÖ ile işbirliği yaptıkları süreç çok açık ortada. O dönemde nasıl yargıyı araç kılarak e, koca bir Türk Silahlı Kuvvetleri'ni tasfiye ettikleri çok ortada. Tüm bu gerçeklere rağmen o döneme dair de siyasi, e, FETÖ'nün siyasi ayağına dair hiçbir soruşturma açılmamış olması, e, böyle onların pürüpak, geri kalan herkesin de terörist, vatan haini, suçlu ilan edildi. Gerçekten yargı adına içler acısı bir e, son e, on beş sene geçirdik biz. Diliyorum iki bin yirmi üç sonrası ve bu seçimler sonrasında artık yargı bu şekilde siyasi düzenin e, şeyi kuklası ve siyasi düzenin e, emirleri ve talepleri doğrultusunda hareket eden bir e, dönemden çıkıp gerçekten bu ülkeye adalet sağlayan, gerçekten bu ülkenin gençlerine umut veren, gerçekten kendilerini güvende hissettikleri e, ve daha iyi bir Türkiye için görev yaptıkları bir siyasi yargı ile karşı karşıya oluruz. Bu yüzden de İmamoğlu davasının yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu ülke hepimizin. Bu ülkede çok şey kaybettik biz. Bir, çok uzun zaman bedel ödedik. Buna inat bu ülkede kalıp bir şeylerin düzelmesi için mücadele edeceğiz. Ne yazık ki bence bu ülkeye en büyük zararı siyasiler veriyor. Vermeye de devam ediyor.
Biz onların denetmeniyiz aslında. Çünkü bizim oylarımızla seçilip e, meclise geliyorlar. Bizim oylarımızla seçilip Cumhurbaşkanı oluyorlar. Bizim oylarımızla seçiliyorlar bu insanlar. Dolayısıyla seçtiklerimiz çok önemli. Onları seçtikten sonra neler olduğunu takip etmemiz de çok önemli. E, ve bu konuda gözü açık uyanık olmamız da çok önemli. Çünkü başka türlü yaşanabilir bir ülke olmaktan çıkıyoruz. Her açıdan daha olumsuz bir noktaya doğru gidiyoruz. Söyleyeceklerim iki bin yirmi üç yılının ilk gününden böyle. Dilerim güzel, adaletli bir yıl olacak. Umut asla bitmez. Olacak. İnanıyorum.